Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi abone ol, like at yazıyor arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Yapacağız tabii ki. Ama hangilerini yapacağız? Doğru değil mi arkadaşlarım? Hadi bakalım mı?
Hepsini yap.
Hepsini yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Yes. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen kısaca videomuzu anlatalım. Şimdi burçların karne gününde düşük not aldığında ne yapacaklar? Yapacağız. Bir dahaki bölümde de babalarının ne yapacağını, bir dahaki bölümde de annelerin ne yapacağını yapacağız. Arkadaşlar yani kısacası part olacak.
Arkadaş Arkadaşlar TikTok'ta çekeceğiz. Onun adı da ne yapacağız? Sürpriz olsun.
Evet arkadaşlar, TikTok dedi yani YouTube'da çekeceğiz. Onu söyledi.
Evet.
Neyse hadi başlayalım mı? Başlayalım.
Başlayalım. Ay ay ay. Bugün okul var ya çok. Neyse sınıfa gideyim. Bir öğretmenlere bakayım bakayım ne yapıyor. Hmm, bayağı güzel olmuş. Temizlikçi iyi yapıyor. Şu ben işlerimi halledeyim iki dakika. Ay neyse. Şuradan notları alayım. Bugün şey vardı. Hikaye sınavları vardı. Hikayesini sen hepsini. Şey doğru. Bugün de şimdi karne günü. Şimdi sınıfa bakarım. Günaydın çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bu elimdeki şeyle karnenizi açıklayacağım. O zaman başlayalım. Şimdi
Hocam karnemi almaya geldim.
buyur. Buyur çocuğum.
Teşekkür ederim hocam. <gasps> Düşük not almışım. Düşük not almışım.
Hadi evladım evde ağlarsın. Hadi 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 evde ağlarsın. Hadi evine.
<laughs>
Evet şimdi söylüyorum.
Tamam.
Şimdi geliyor karnesini alalım.
Hocam ben geldim.
Hoş geldin. Al buyur karneni.
Teşekkür ederim hocam.
Beğenmedim.
Ne? Hayır. Hocam bu nasıl olur? İtiraz ediyorum ya. Hayır bu olamaz.
Ver bakayım notunu. Ha. Matematik beş. Neden? Çünkü sen matematikte çok iyisin. Türkçe sıfır. İngilizce sıfır. Herkes sıfır. Yani her şeyin sıfır. Sadece matematik beş.
Ama hocam üf, neyse verin hocam.
Al şunu. Git. Git.
Verin hocam.
Git.
Siz görürsünüz.
Siz görünmüşmüş.
Şimdi seni yakacağım.
Alın. Çocuğum.
Okula geç kalacağım, geç kalacağım. Az kalsın okula geç kalıyordum.
Hadi sıradaki.
Hocam merhaba.
Gel gel.
Karnemi almaya geldim.
Al, çok beğenmedim, haberin olsun.
Ya. Ne? Ee, tamam hocam, tamam.
Seneye güzel bekliyorum.
Bekleyin siz, bekleyin. Şunu şuraya sokacağım. Babamı görmemiz lazım. Şu toprağın altına kazıyım.
Hey kızım, bir şey diyeceğim.
Kaz kaz kaz.
Nerede olduğunu biliyorum ama yine neyse, seninle uğraşamam şimdi.
Soktum. <laughs>
Ne yaptın çok iyi biliyorum.
Ay, ay saçım, saçım. Ay. Hocam.
Al karneni. Hiç beğenmedim oğlak.
Oğlak, benim adım Oğlak değil ama.
Yani oğlak dedim kısacası.
Oğlak burcuyum ben.
Demek istedim. Ana. Haberin olsun, hiç beğenmedim. Seneye güzel bekliyorum.
Çok beklersin.
Seneye güzel gelmezse sopayla döverim.
Ben de gelmem.
Gelmezsen ailene kötü notlarını söylerim ha, haberin olsun. Neyse yeter.
Alo, alo, no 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 no. Hayır, hayır. Şu su borunun içine sokayım ben. Ha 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 ha. Neyse soktum.
Hadi kes.
Ha ha ha. Kaç kaç kaç.
Ay başım çok ağrıyor ya.
Ay biraz sandviç yiyeyim bari.
Ah kafam. Ah. Ah ah.
Ah, tamam.
Ah kafam ah. Ah. Ay ah. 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 Ay hocam. Başım ağrıyor. Ne oldu?
Hiç beğenmedim başın ağrıdığı için. Al Başak.
Teşekkür ederim hocam. Ay karnım da açtı. Şunu yiyeyim bari. Şunu da yiyeyim bari. Çok acıktım.
Al.
<laughs> Bayağı da güzelmiş ya. Ah, neyse. Annemden beş not aldığımı söylerim. Olur biter. Köpek ısırdı derim. Suya düştüm derim. Dur şurada da suya atlayayım da. Şulop şulop. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Su da eridi derim. Oldu derim. <laughs> Ah ah saçım da ıslandı biraz ama. Lan!
Yemek yemekten bıktım.
Lan! Saçım da almış. Aa! Hemen tarak bulmam lazım. Ben çok titizim. Düzgün yap.
Ne? Oğlum sen neden karneye gelmedin? Ne?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bana bir şeyler oluyor.
Sizleri seviyoruz.
Bye. Bye.